Soğuk Savaş dönemi, İkinci Dünya Savaşı sonrasında başlayıp 1960'lara kadar devam eden döneme Soğuk Savaş dönemi denir. Soğuk Savaş ne demektir? Soğuk Savaş, silahlı çatışmaya varmayan uluslararası gerilim politikası demektir. Ve bu gerilim politikasına öncülük eden devletler Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Sovyetler Birliği olmuştur. Ve Soğuk Savaş döneminde iki farklı dünya görüşünün, iki farklı ekonomik modelin çatıştığını görmekteyiz. Ve Soğuk Savaş unsurlarına baktığımızda bu devletler ve bu devletlere bağlı devletler arasında yaşanan siyasal alanda, ekonomik alanda, sosyal alanda, kültürel alanda, spor alanında hemen her alandaki gerilim politikası Soğuk Savaş olarak nitelendirilmektedir. Ve bu Soğuk Savaş anlayışına göre müttefik olmayan devlet ancak ne olabilir? Düşman olabilir. Bu hem SSCB açısından geçerlidir hem de ABD açısından geçerlidir. Dolayısıyla bu süreçte dünya devletlerinin önemli bir kısmı kendilerini ya ABD'nin içinde bulunduğu Batı blokunda veya SSCB'nin öncülük ettiği Doğu bloku veya demir perde ülkeleri içerisinde yer almayı ihtiyaç hissetmiştir. İşte bu iki devlet arasında bu Soğuk Savaş döneminin göstergesi bazı gelişmeler, programlar ve ilkeler var. Ve bu devletler kendi taraftarlarını artırmak, güçlendirmek, onlara sahip çıkmak, dolayısıyla kendi çıkarlarını korumak amacıyla ne yapmışlardır? Girişimlerde bulunmuşlardır. İşte Batı blokunun öncüsü olan devlet ABD, Amerika Birleşik Devletleri ve Soğuk Savaş döneminde onun girişimlerine baktığımızda Truman Doktrini var, Marshall Planı var, NATO var askeri bir teşkilat olarak, Eisenhower Doktrini var, çevreleme siyaseti var. Çevreleme siyaseti işte demir perde ülkelerine sınır olan ülkeleri ABD kendi yanına çekerek ne yapmak istemiştir? Doğu bloku ülkelerini etrafını çevirerek kendi çıkarlarını bu şekilde korumak istemiştir. Ve bu dönemde çeşitli stratejiler ortaya atılmıştı. Bu stratejilerden birisi de İç Hilal stratejisiydi. Bu anlayışa göre iç hilal Avrasya'yı, Avrasya dünyayı idare eder anlayışı vardı. Ve iç hilal stratejisine göre Türkiye'den başlayıp Türkiye, İran, Pakistan, Hindistan, Çin'e kadar olan bölgelerde Rusya'nın kıyısında bulunan devletleri Amerika Birleşik Devletleri kendi yanına çekerek bu bölgelerdeki çıkarlarını korumak isteyecektir. Bunun devamında yine Batı blokunun kurulmasında ilerleyen süreçte göreceğimiz Avrupa Konseyi'nin kurulması var. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun kurulması var. Bugünkü ifadeyle veya ismiyle nedir? Avrupa Birliği'nin kurulması da yine bu Soğuk Savaş'ın bir yansımasıdır. Doğu-Batı bloklarının kurulmasının Doğu-Batı blokları arasındaki rekabetin bir sonucudur. ABD'nin bu politikalarına karşı SSCB ise kendisine bağlı devletlerde şu politikaları uygulanmıştır. Kominform, yani komünist sistemlerin kurulduğu ülkelerde Komünist Partiler Siyasi Birliği'ni kurmuştur. Komekon yine aynı ülkelerde nedir? Ekonomik ve işbirliği teşkilatları oluşturarak ilişkilerini geliştirmek istemiştir. Molotov planını ilan ederek komünist ülkelere ekonomik yardımda bulunmayı vaat etmiştir. Ve NATO'nun karşılığı olarak da nedir? 1955 yılında Varşova Paktı'nı kurmuştur. Varşova Paktı da Doğu bloku ülkelerin askeri bir teşkilatıdır. Peki dünyanın bu süreçte iki farklı bloka ayrılmasına ve Soğuk Savaş döneminin yaşanmasına neden olan gelişmeler nelerdi? Bu gelişmeler tabii ki İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan gelişmelerdi. Bu gelişmelere baktığımızda İkinci Dünya Savaşı sonrasında güçler dengesinin tekrar değişmesi, güçler dengesi nasıl değişmişti? Avrupa'nın en güçlü devleti olan İngiltere'ydi. İngiltere İkinci Dünya Savaşı'nın galip devletleri içerisinde yer almasına rağmen çok zayıflamıştı. Neden? Çünkü savaş çok pahalıya mal olmuştu. Ve bu süreçte diğer Avrupa ülkelerinin aleyhinde güçlenen bir Avrupa devleti vardı ki o da Sovyetler Birliği'ydi. Sovyetler Birliği ne yapmıştı? Savaş sırasında önce Almanya ile savaşmış fakat Almanya'nın cephelerde gerilemeye başlamasıyla birlikte Almanya'nın işgal etmiş olduğu bütün Doğu Avrupa ülkelerini ve Balkan ülkelerinin bir kısmını kendi hakimiyeti altına almıştı. Ve bu şekilde Avrupa'nın en büyük gücü olarak SSCB'nin ortaya çıktığını görmekteyiz. İşte İngiltere baktı ki tek başına Rusya'ya karşı koyma imkanı yok ve dolayısıyla ABD'yi Avrupa siyasetinin içerisine sokmuş ve Batı blokunun temsilcisi olarak ABD'yi ön plana çıkartmıştır. <clears throat> Bir diğeri Birleşmiş Milletler Teşkilatı kurulmuştu İkinci Dünya Savaşı sonrasında. Fakat İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan bu Birleşmiş Milletler Teşkilatı da dünya barışını korumada yetersiz kaldı. Veya SSCB alınan kararlara uymadı ve SSCB'ye bu kararları zorla uygulatabilecek bir güç de yoktu. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın da yetersiz kalacağının anlaşılması üzerine işte devletler bloklara ayrılarak kendi geleceklerini kendileri tayin etmeye başladılar. Ve bu süreçte SSCB ve ABD siyasi ve ekonomik doktrinlere SSCB'ye baktığımızda tek parti yönetimi vardı. Siyasal bir yönetim anlayışı olarak Komünist Partisi vardı. Ekonomik olarak devletçi, komünist bir ekonomik model vardı ve SSCB sahip olmuş olduğu bu ekonomik ve siyasi modelini dış politikasının esası olarak kabul etmişti ve bunu bir yayılma aracı olarak kullanmaktaydı. Batı bloku dediğimiz ülkelerin genel özelliklerine baktığımızda çok partili sistemleri vardı. Demokratik yönetimleri benimsemişlerdi. Ekonomide ise liberalizmi, yani serbest piyasa ekonomisini benimsemişlerdi. İşte bu süreçte bu iki farklı dünya görüşünün, bu iki farklı siyasal anlayışın, bu iki farklı ekonomik modelin çatıştığını görmekteyiz. SSCB Avrupa'nın en güçlü ülkesi haline gelmişti. Savaş sanayi, gerek Birinci Dünya Savaşı sonrasında gerek İkinci Dünya Savaşı sonrasında evet sanayi daha çok silah üretmek için geliştirilmişti. Fakat savaşlar sona erdikten sonra bu sanayilerin sadece silah üretmediklerini, farklı alanlardaki gelişmeler üzerinde de etkili olduklarını görmekteyiz. Ancak SSCB farklı alanlardaki sanayi üretimiyle birlikte savaş sanayisini de çok geliştirmişti ve bu alanda neredeyse rakipsiz duruma gelmişti. Dış politikaya doktrin ve ideoloji unsurlarını dahil eden devlet tabii ki SSCB'ydi. Bütün dünyada komünist partilerin iktidara gelmesine, devletçi veya komünist ekonomik modellerin uygulanmasını istemekteydi. Ve bu süreçte önemli bir gelişme Çin. Çin Uzak Doğu'da özellikle nüfusuyla potansiyel bir güçtü. Ve İkinci Dünya Savaşı yıllarında Çin, Japonya'nın işgali altındaydı. Bir kısım toprakları Avrupalı devletlerin sömürgesi durumundaydı. Ve savaş sonrasında bu devletler Çin'den çekildi ve Çin'de iç savaş çıktı. Çin'de Mao'nun öncülüğünde komünistler vardı, bir de milliyetçiler vardı. Çin'de yönetimi ele geçiren Rusya'nın desteklemiş olduğu Mao oldu. Ve Rusya'da komünist bir yönetim kuruldu ve Çin'de komünist bir yönetim kuruldu. Çin'de komünist bir yönetimin kurulmasıyla birlikte Doğu blokunun çok güçlendiğini görmekteyiz. Çünkü Çin gerçekten özellikle nüfusuyla potansiyel bir güçtü, bir tehditti, bir tehlikeydi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Çin başta olmak üzere SSCB ideolojisini bütün dünyaya yaymak istiyordu zaten. İkinci Dünya Savaşı sırasında Rusya işgal ettiği topraklardan geri çekilmedi. İşte bugünkü nedir? Romanya, Bulgaristan, Macaristan, Çekoslovakya, Polonya buralardan geri çekilmedi. Halbuki daha önce varılan anlaşmaya göre, Yalta Konferansı'ndaki anlaşmaya göre bu halklar kendi geleceklerini kendileri belirleyeceklerdi. Halka seçme seçilme hakkı tanınacak ve yönetimleri halk kendisi belirleyecekti. İkinci Dünya Savaşı öncesinde bu ülkelerde komünist partiler vardı ve İkinci Dünya Savaşı yıllarında bu parti liderlerinin hepsi gitti Rusya'ya sığındı. Savaş sonrasında ise Rusya bu parti liderlerini o ülkelerin başına lider olarak getirdi ve komünist yönetimlerin kurulmasını sağladı. İşte bu ülkelerde kurulan komünist yönetimler vasıtasıyla Rusya ne yapmış oldu? Bölgede etkinliğini artırdı. Bir başka ifadeyle kendine bağlı uydu devletlerin kurulmasını sağladı ve buralardan bir daha da çekilmek istemeyecekti. Sovyet Rusya aynı zamanda yayılmacı bir politika takip etmekteydi. Bu politikasının bir göstergesi olarak işte nedir? Türkiye özellikle Boğazlara hakim konumda bir devletti. Rusya'nın çıkarları için çok önemli bir devletti. Rusya bu süreçte Türkiye'den Boğazlar'da üs istemiştir. Toprak talebinde bulunmuştur. Yine İran üzerinde hakimiyet kurmak istemiş. Yunanistan'da iç savaşın çıkmasına neden olmuştur. Yunanistan'da komünist bir yönetimin kurulması için faaliyetlerde bulunduğunu görmekteyiz. SSCB'nin bu yayılmacı politikalarından çekilinen devletler ABD'ye yakınlaşma siyaseti takip etmek zorunda kalmışlardır ki bu devletlerden birisi de Türkiye olacaktır. İşte ABD'ye yakınlaşan devletler grubunun oluşturduğu tarafa ise Batı bloku devletleri veya demokratik devletler denilmektedir. <clears throat> ABD, Çin ve Hindistan'ın dünya siyasetindeki önemi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra artmıştır. Çünkü Çin bağımsızlığını kazandı. İngiltere zayıfladığı için bir süre sonra İngiltere'nin en büyük sömürgelerinden birisi olan Çin gibi kalabalık bir nüfusa sahip olan Hindistan'ın da İngiltere'den ayrılarak bağımsızlığını kazandığını görmekteyiz. Bu süreçte Japonya güçlendi. Nasıl güçlendi? Japonya İkinci Dünya Savaşı'nda neredeyse yerle bir olan devletlerden birisiydi. Ama İkinci Dünya Savaşı sonrasında yapılan anlaşmalarla Japonya'da mecbur askerlik kaldırıldı. Japonya'nın kendisine ait bir ordusunun olması engellendi. Dolayısıyla Japonya bütün yatırımlarını sanayiye yönlendirmiş ve kısa sürede Japonya'nın özellikle teknoloji alanında geliştiğini ve güçlendiğini görmekteyiz. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Asya ve Afrika'da bağımsızlık hareketlerinin arttığını görmekteyiz. Asya ve Afrika ülkelerinde sömürgeci devletler vardı. Bunlar batılı devletlerdi. Başta İngiltere, Fransa olmak üzere ve bu devletler İkinci Dünya Savaşı'ndan savaşı kazansalar da kaybetseler de zararlı çıktılar. Çünkü Güçleri zayıfladı. Güçlerinin zayıflanmasına bağlı olarak nedir? Sömürgelerdeki uluslarda milliyetçilik düşüncesi arttı ve bunun sonucunda o ülkeler bağımsızlıklarını kazanma yoluna gittiler. Ve bağımsızlıklarını kazanan bu ülkeler içerisinde öne çıkanlardan birisi tabii ki Hindistan'dı ve yeni bir blok oluşmaya başladı. Bağımsızlığını kazanan ülkelerin oluşturduğu blok. Yani Soğuk Savaş döneminde Batı bloku vardı ABD'nin öncülüğünde, Doğu bloku vardı Demir Perde ülkeleri SSCB'nin öncülüğünde, bir de bağlantısızlar veya Üçüncü Dünya ülkeleri denilen bir grup ortaya çıktı ki bu ülkelere Mısır, Hindistan ve Yugoslavya'nın öncülük ettiğini görmekteyiz. Bu süreçte teknoloji çok hızlı gelişti ve teknolojideki bu gelişmeler özellikle SSCB ile Amerika Birleşik Devletleri arasında uzay araçlarının kullanılmaya başlanmasıyla birlikte uzaya kadar taşındığını görmekteyiz ki bunun devamında uzaya uydu gönderilmesi ve devamında işte insanların aya ayak basmasına kadar devam ettiğini görmekteyiz.